Merhabalar, bugün Rüzgar'la nereye geldik? Rüzgar'ın çalıştığı yere geldik.
Hayır, hayır ben itfaiyeciyim.
İtfaiyeci Bey merhabalar. Sizin merkezinize geldik. Nerede çalışıyorsunuz acaba?
Hayır tabii ki de ben okulda çalışıyorum.
Okulda mı çalışıyorsun? Biz itfaiye merkezine geldik. İtfaiye merkezindeki itfaiye araçlarına bakacağız Rüzgar'la beraber.
Ben bana süreyim mi ki oyundan?
Hadi bize bir tanıt bakalım çalıştığın yerdeki araçları. Rüzgar gerçek bir itfaiyeci oldu. Şimdi itfaiye aracına biniyor. Aman Allah'ım.
Tamam, merdivene bineceğiz.
Ben biniyorum itfaiye aracının içine. Rüzgar baksana.
Gel merdivene de bineceğiz.
Sen yukarıdan mı bakacaksın mı?
Nerede? Gel. Oradan, orada değil bak gel gel.
Gel onları inceleyeceğiz sonra gel.
Gel.
Merdivenlerden bir çık bakalım gerçek bir itfaiye aracına.
Gidelim.
Çok iyi itfaiyeci olurum ben. Tut bakalım babası yardım et.
Hadi gel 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 gel. Hadi.
Oo, Rüzgar gerçek bir itfaiye aracına biniyor.
Hadi.
Tamam, yanına geliyorum ben de.
Tamam hadi anne de geliyor.
Evet, gerçek bir itfaiye aracına biniyoruz Rüzgar'la. İtfaiyeci Rüzgar.
Hayır sen diğer tarafa otur.
E zaten o tarafa geliyorum.
Rüzgar.
Yangın olduğu zaman.
Tamam şuna bir basar mısın?
Niye?
Bak şuna.
Aa!
Şuna şu düğmeye bas.
Şuna mı?
Hayır, yanında küçük düğmeye.
Şuna. Şu.
Ya evet, onu evet.
<laughs> Rüzgar'la gerçek bir itfaiye aracındayız. Aa, sinyalleri çalıştırdı Rüzgar.
Kapat.
Bas bas. Olamaz, yangın var Rüzgar. Yangını söndürmeye gidelim.
Ya böyle.
Evet, direksiyon da bayağı büyükmüş. Dev gibi bir aracın içindeyiz Rüzgar. Baban küçücük kaldı.
Anahtar, anahtar takılı mı?
Yok yok, takılı değil, gidemezsin bir yere.
Uh, güzel olur. Şimdi beni merdivene çıkartın.
Olmaz, önce bir itfaiye alanına gidelim bakalım, yangın alanına. Nerede yangın çıkmış? Kimi arayacağız yangın olduğu zaman? Kaç numarası kaç?
Beni, beni arayacaksın.
<laughs> Senin telefon numaran kaç? Söyle bakalım.
Bin.
Bin mi? Hayır, yanlış biliyorsun. Bir bir sıfır olması gerekiyordu.
Yo benimki yüz.
Yüz mü?
Evet.
Alo itfaiye Rüzgar, yüzle arıyoruz öyle mi?
Hayır şaka yapıyorum. Hayır ben bu kostüm ya.
Bun, bunlar ne Rüzgar?
Bu kostüm.
Evet.
Zaten bu siyah değil ki kostüm olduğunu biliyorsunuz.
Evet.
Bir şey söyleyeceğim. Buradaki malzemelerin ne olduğunu biliyor musun? Bak, itfaiyeci kemeri var burada.
Bak Rüzgar.
Onların da şapkası var.
<laughs> Bütün her şeyi biliyorum.
Bu
Aa şapkaları değiştirelim mi?
olabilir ama senin şapkan bana olmayabilir. Peki Rüzgar bu ne işe yarıyor? Sen bir tahmin yürüt.
Kemer.
Ne işe yarıyormuş bir sor bakalım. Ben hiç bilmiyorum.
Ne, ne işe yarıyor bu?
Kemer.
Hayır, kemer değil bak bu. Bu bak bir tüpü var bak.
Aa, tüp varmış, doğru, ben görmedim tüp.
Aa, o yangın tüpü.
Evet hayır. Bak şimdi. Yangına giriyorsun ya.
Oksijen maskesi olabilir.
Yangına girdiğin zaman çok duman oluyor. Duman olduğu zaman duman zehirleyici olma. Zehirlememek için bunun maske var, takıyorsun bunu.
Bunu
Böyle duman.
biliyorum.
Ha.
Ben biliyorum bütün her şeyi.
Tamam.
Ben, ben zaten okulda çalış, çalışmadığım zamanlar bile her şeyi biliyorum.
Bak. Tamam, başka bir aracı binmek ister misin?
Daha bak dur. Ben ambulansa ben ambulansa yaparım.
Ambulans, ambulansımız yok.
Ama şurada ambulans var.
O öbür tarafta.
Rüzgar gel, ışıklarına bir bak, ışıkları da yanıyor.
Merdivene bineceğim.
Tamam, merdivene bineceğiz, gel.
Oo Rüzgar, bunun merdiveni bile açılıyor yukarıdan, baksana.
Gel şuraya bin, bunu bir dışarı çıkaralım.
Yaşasın.
Merdivene bineceğiz. Gel ha. Bunu bir.
Vallahi harikasınız, tek kelimeyle söyleyebileceğim bir şey yok.
Rüzgar, kapıyı kapatıyorum. Ayağına dikkat et.
Rüzgar gerçek bir itfaiyeci nasıl olur seninle görmüş olduk. Evet, Rüzgar gerçek itfaiyeci oldu. İtfaiye arabasını kullanıyorlar. <laughs> Evet. İtfaiyeci Rüzgar çıkartıyor aracını. Yangına mı gidiyorsunuz acaba? Yangın mı var?